Kaç çadır var burada?
Bizi 85 tane çadır var,
85 çadırımız var.
85.
700 kişi var. Biz kim dediysek hasta alıp alıp bizi sağlık hastanesine götürürler. Kimse burada şey yapamaz yani. Allah razı olsun hepsinden. Evet. Bütün sağlıkçılarımız bizle ilgilendi. Fahrettin Koca geliyor ya abiler dedi oturun dedim oturma yok. Ben o adamı ayakta bekleyeceğim.
Yok.
Özür dilerim, affınıza sığınıyorum. Net yüreğimden geldiği gibi şu anki hissiyatımdan konuşuyorum. Önce Allah sizden razı olsun. Babana, anana rahmet olsun.
Allah razı olsun.
Hepimizden inşallah. Hepimizden, hepimizden.
Neden? Neden? O pandemi döneminde dünyada ilki yaşattınız, ilke imza attınız. Var olun. Yürekten söylüyorum bunu ama yürekten. Yürekten söylüyorum. Bize gece gündüz gözlerinize kan çanağı oturdu artık. Kan oturdu. Uyumadınız. Bizimle beraber siz o hastalığı yaşadınız ama yani Türkiye'yi bırakmadınız. Tebrik ediyorum. Babana, atana rahmet olsun.
Rabbim büyüklerimize, hepimize hayırlı ömür nasip etsin inşallah.
Amin. Biz size gurur duyuyoruz.
Teşekkür ediyoruz Mehmet Ali Bakanım.
O sürecin
Gurur duyuyoruz. Allah sizi var etsin.
Gerçekten sizleri tebrik ediyorum. Allah sizleri başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Dualarımız her zaman için sizinledir. Cumhurbaşkanımızladır. Cumhurbaşkanımızladır. Bayrağımızladır. Allah'ın izniyle bu işlerin sonunda iyi olacağına kalben hepimiz inanıyoruz.
Evet, yürekten bravo kardeşim.
Allah'ın izniyle.
eyvallah, eyvallah.
Mevzu artık bayrağa döndü.
Şimdi biz doğrusu buraya biliyorsunuz hastane yapıyoruz. 300 yataklı Defne'yi pazar günü açıyoruz. İnşallah İskenderun için de 200 yataklı hastanenin yapımı devam ediyor.
Cebike tarafına diye duydum yukarı.
TOKİ konutlarının
Evet,
Tokilerin evet yan tarafı
yanında.
Tokilerin hemen altı.
doğru.
Konutlarının oraya. TOKİ konutlarının altı.
Hemen altı. Dün de saat sabaha doğru oradaydık. O dünkü yağmuru hepiniz yaşadınız.
Bakanım uyu artık yeter, bize lazımsın ya. Evet.